En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 25 Şubat 2021, ben Ferhan Köseoğlu. Almanya'da vaka sayıları düşerken Başbakan Merkel'den 3. dalga uyarısı geldi. Detaylara bakacağız. Avrupa Birliği Konseyi tarafından yayınlanan raporda Türkiye'nin Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya ve Fransa ile otomatik bilgi paylaşımını başlatmadığına dikkat çekilerek Türkiye'ye 30 Haziran'a kadar süre verildi. Bu haberin gelişmelerini de aktaracağız. 2020'nin başlarından beri tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgını camileri de oldukça etkiledi. Birazdan İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilatlanma Başkanı Murat İleri yayın konuğum olacak. Camilerdeki son durumu, yaşanan zorlukları onunla konuşacağız. Daha birçok başlık bizi bekliyor. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da yeni tip koronavirüs salgınında son 24 saatte 385 kişi daha koronavirüs nedeniyle maalesef hayatını kaybetti. Robert Koch Enstitüsü'nden yapılan açıklamaya göre vaka sayısı da yine son 24 saatte yeniden 10.000'in üzerine çıktı. 11.869 kişiye daha koronavirüs teşhisi konarken toplam sayıda 2.414.687'ye yükseldi. Almanya Başbakanı Merkel de bugün Alman medyasına önemli açıklamalarda bulundu. Başbakan, Aralık ayına göre enfeksiyon sayılarının çok daha düşük olduğuna ve Covid-19'dan kaynaklı ölümlerin de azaldığına dikkat çekti. Ancak mutasyonlardan dolayı 3. dalganın oluşabileceği salgının yeni dönemine girildiği uyarısında bulundu. Merkel, 3. bir dalganın tüm Almanya'da yeni bir kapanmayı gerektirmemesi için akıllıca ve dikkatli bir şekilde ilerlenilmesi gerektiğine dikkat çekti. Salgını tamamen kontrol altına almanın birkaç ay daha süreceğini belirten Başbakan, aşılar etkisini gösterip firmaların aşı tedarikinde sıkıntı yaşanmaması durumunda birkaç ay sonra sürü bağışıklığına çok yakın oluruz değerlendirmesinde bulundu. Öte yandan bugün Avrupa Birliği liderlerinin online gerçekleştirilen toplantısı vardı. Toplantıda masada birçok önemli konu vardı ancak en dikkat çekici karar aşı pasaportuyla ilgiliydi. Tartışmalar da tabii ki yaşandı. Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz, Avrupa Birliği içinde seyahat özgürlüğünün tam anlamıyla sağlanabilmesi için Koronavirüs aşısı yaptırmış, hastalığa yakalandıktan sonra iyileşmiş veya yeni test yaptırmış kişiler için yeşil AB pasaportu uygulamasına geçilmesini istedi. Şimdi gelin bugün Avrupa Birliği Liderler Toplantısı'nda hangi konular tartışılmış ona bakalım.
Overcome the pandemic with a global
Avrupa Birliği Devlet ve Hükümet Başkanları online yaptıkları toplantıda Avrupa'da ortak bir dijital aşı pasaportu uygulamasını gündeme getirdi.
Let us stop
Komisyon Başkanı Ursula von der Leyen başkanlığında toplanan ülke liderleri uygulamanın ortak yürütülmesi gerektiğinde anlaştı.
Fight rising inequality and engage in a green
Avusturya Başbakanı Sebastian Kurz da Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nde Avrupa Birliği içinde seyahat serbestisinin yeniden sağlanabilmesi için İsrail'de olduğu gibi aşı pasaportu uygulamasına geçilmesi önerisinde bulundu.
Weder für Familien noch für Alleinstehende. Es ist eine massive Herausforderung und es ist eine Herausforderung, die wir nur gemeinsam stemmen können. Und wie bei vielen großen Krisen ist
Kurz, aşı yaptırmış veya hastalığa yakalandıktan sonra iyileşerek bağışıklık kazanmış veya yeni test yaptırmış kişiler için yeşil pasaport verilmeli dedi. Avrupa Birliği genelinde bir çözüm bulunması için girişimde bulunacaklarını kaydeden Kurz, aksi takdirde ulusal düzeyde bir yaklaşıma gidileceğini, aynı görüşte olan komşu ülkelerle bu projeyi hayata geçirmek için çalışacaklarını vurguladı.
Krisenbewältigungsnotwendig. Bin ich froh, dass wir in den letzten Zügen dieser Krise sind, dass wir wissen, dass wir im Sommer wieder Richtung Normalität, weder für Familien noch für Alleinstehende.
Kurz, Avrupa Birliği içinde seyahat özgürlüğünün sağlanabilmesi için yeşil pasaport uygulamasının önemli bir rol oynayacağını belirterek, birlik içinde sağlanacak uzlaşı
Es ist eine massive Herausforderung und es ist eine Herausforderung, die wir nur gemeinsam stemmen können. Und wie bei vielen großen
back to that
doğrultusunda söz konusu pasaportlar için teknolojiden yararlanılacağını söyledi.
fight rising inequality and engage in a green recovery.
Almanya'da pazartesi günü 16 eyaletin 10'unda okullarda yüz yüze eğitime yeniden başlanmıştı. Ancak eğitimin başladığı bazı okullarda yaşanan korona vakaları nedeniyle yüz yüze eğitime yeniden ara verildi birçok okulda. Öte yandan öğretmenler ve velilerin çoğunluğunun da okulların açılmasından yana olmadıkları ortaya çıktı.
Almanya'da koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında bir süre kapalı tutulan okulların geçen pazartesi günü yüz yüze eğitime başlaması sonrasında çeşitli eyaletlerde bazı okulların yeniden kapandığı bildirildi. Focus dergisinin online yayınında bildirildiğine göre Bavyera, Rheinland-Pfalz ve Kuzey Ren-Vestfalya eyaletlerinde bazı okullar yeniden kapandı. Okul idareleri, velilerle öğretmenlerin okulların açılmasına olumlu bakmadığını, hayatın diğer alanlarında kilitlenme devam edip tedbirlerin sıkı sıkıya uygulanması karşısında okulların açık tutulmasını anlamadıklarını ifade etti. Medyaya konuşan öğretmenler de yüz yüze eğitimin en iyi eğitim metodu olduğunu, ancak sağlık tedbirleri açısından en azından 2 hafta daha beklenilmesi gerektiğini açıkladı. Öğrenci velileri de hem ailelerin hem de çocukların okula gitmemeleri dolayısıyla sıkıntı çektiklerini, çocukların öğretmen ve arkadaş ortamını özlediklerini dile getirmelerine rağmen çocuklarını okula göndermemeyi tercih ettiklerini belirtiyorlar.
Tabii haberde de bahsettik. Salgın nedeniyle kapalı olan camiler Müslümanları derinden üzerken üye aidatlarıyla hizmetlerine devam eden camiler finansal olarak da zor günler geçiriyor. Şimdi Avrupa'daki camilerin durumunu İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilatlanma Başkanı Murat İleri ile konuşacağız. Murat Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Tabii şimdi Avrupa'da bir dünyayı etkileyen bir pandemiden bahsediyoruz. Siz de Avrupa'da imamlık yaptınız, bölge başkanlığı yaptınız. Şimdi de İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkan Yardımcısınız ve Teşkilatlanma Başkanısınız. Camileri ve cemiyetleri yakından tanıyorsunuz. Şunu öğrenmek istiyoruz. Pandemi dönemi Avrupa'daki camileri ve cami hayatını nasıl etkiledi? İbadetler nasıl yapılıyor?
Öncelikle Camia TV'mize ve sizlere, sizlerin şahsında teşekkür ediyorum. Özellikle Avrupa'da Müslüman kimliğinin oluşması, yaşatılması için canhıraş çalışan kardeşlerimizin bir mevzusunu gündem ederek bizleri davetinizden dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Camiler İslam tabii ki bu pandemi dolayısıyla bütün kurum, kuruluşlar, devletler olumsuz etkilendiği gibi şüphesiz ki camilerimiz ve insanlarımız da bundan etkilendi. Ancak bütün bu olumsuzluklara rağmen Allah'a hamdolsun, bütün zorluklara rağmen camilerimizde eğitim inkıtaya uğramadı. Online yani çevrim içi internet üzeri eğitime geçildi. Camilerimizin hizmetlerini yürüten idarecilerimiz, gönüllü dava kardeşlerimiz, fedakar, cefakar kardeşlerimiz bu zor zamanlarda camilerimizi yalnız bırakmadılar. Özellikle oranın idaresi, inşası, yürütülmesi birçok yerde, bazı yerlerde özellikle inşaat çalışmaları da kaldığı yerden aynen tabii ki resmi şartları müsaade ettiği çerçevede yürüdü. Yine toplantılarını yaptılar, hizmetlerini yürüttüler. Mali noktada ümmet adına, toplum adına yapılması gereken yardımları yaptılar. Bu süre içinde özellikle sosyal hizmetler alanında, yani öteki adına harika hizmetler yürütüldü. Gerçekten diyebilirim ki evet, pandemi bütün insanlığı maalesef olumsuz bir şekilde kuşatan ve hala bu sıkıntıları beraber yaşadığımız çok sancılı bir süreç olmakla birlikte camilerimiz toplumumuz için, insanlar için ve caminin bulunduğu muhit için bir nefes alma yeri oldu, bir teneffüs yeri oldu, bir hayat merkezi oldu. Allah'a hamdolsun.
Hocam siz de az önce bahsettiğiniz cemaatin bu pandemi sürecindeki tutumunu, bunu ben biraz daha tabii ileri götürerek şunu sormak istiyorum. Bu dönemde Müslümanların camilerle olan dayanışmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şüphesiz hareket kısıtlamasının bazı ülkelerde dışarı çıkmanın kısıtlandığı bir dönemi yaşamakla birlikte bu camileri de, mabetleri de etkiledi. Bazı yerlerde tabii ki Avustralya'da mesela 7-8 ay camiler kapalı kaldı. Avrupa'da işte 2 aya yakın geçmiş süreç içinde camilerin kapalı olduğu zamanlar oldu. Ama özellikle teşkilatımız başta olmak üzere kardeş kuruluşlarla beraber camilerin hijyen kuralları, pandemi kuralları çerçevesinde açılması noktasında çok ciddi girişimler yapıldı çatı kuruluşlarıyla birlikte ve bu noktada hamdolsun işte Ramazan'la birlikte ibadetlere açılmak suretiyle kurallar çerçevesinde camilerde ibadetler, işte pandemi kuralları çerçevesinde hizmetler yürütülmeye devam etti. Bu süreç içinde tabii cemaatimiz tabiri caizse balık suya nasıl alışıksa, balık susuz yaşayamıyorsa Müslüman da camisiz olmaz. Yani cami bizim için hayattır. Sadece namazların kılındığı yer değil, ibadet merkezidir, maneviyat merkezidir, huzur mekanlarıdır, sosyal dayanışma yerleridir, birlik ve beraberliğimizin zirve yaptığı yerlerdir. Dertlerimizi, sıkıntılarımızı giderdiğimiz yerlerdir. Şimdi bu pandemi sürecinde tabii camiler kapalıyken geçmiş aylarda Düsseldorf bölgemizde bir hacı abimiz kapalı olduğu bilindiği halde caminin kapısının yanına geliyormuş. Her gün kapının yanından geçiyor, bakıp tekrar gidiyormuş. Gören bir idareci kardeşimiz, hacı amca kapalı olduğunu biliyorsun, neden bu kadar yoruluyorsun dediğinde, olsun yavrum, belki açılır diye bir ümit diye geliyorum. Çünkü burası bizim hayatımız. Evet. Gerçekten camiler bu manada insanımız çok ciddi manada fedakarlıklar yaptılar. Yani daha önce 10 lira aidat veren, 10 euro veren 20 lira verdi. Hatta geçmişte mesela sanki Yedim Camisi diye Türkiye'de bilinen İstanbul'da bir cami var. Yani cami yaptırmak isteyen biri çok sevdiği işte canının istediği şeyleri yemiyor, o paraları kenarda biriktiriyor ve onlarla beraber bir caminin yapılmasında öncülük yapıyor. Biz de geçmiş Ramazan'da mesela sanki Yedim İftarı aksiyonunu başlattık. Teşkilatlarımızın birçok camilerinde bu bir aksiyon başarılı bir şekilde yapıldı. Çünkü camilerimizde özellikle mültecilere, çocuklara, cemaatin bir araya geldiği büyük bir aile fotoğrafını her Ramazan'da yaşıyorduk, yaşatıyorduk. Fransa'daki bir cami ziyaretimde komşu Fransız çocuklarının da bizim iftar sofralarına üştüğünü ve orada oturduklarını Albertville, Annecy bölgemizde görünce hayret etmiştim. Çocuklarımız komşu çocuklarla beraber Ramazan'ı sadece Müslümanlar olarak değil, komşularımızla, çevremizle, Adeta cıvıl cıvıl bir hayatın, anlayışın, hoşgörünün yaşandığı yerler olarak sunmanın gayreti içinde ve bu hizmetler bir kısmı tabii bu programda hepsine değinme imkanı yok. Yani kardeşlerimiz çok ciddi hizmetler yaptılar. Bu pandemi döneminde maske diktiler Ferhan Bey. Hastanelere maske götürdüler.
Evet.
Hatta bir hastane haberlerinizde de defalarca gördük.
Evet.
Hastanede maskelerimiz tam bitmişken siz geldiniz. Sizi işte Allah gönderdi. Nereden geldiniz diye taaccüplerini kardeşlerimize beyan ediyorlar. Komşuna el uzat aksiyonumuz, işte yaşlılara hizmet etmek gibi birçok aksiyonla gençlerimiz sokaklara indi. İşte Berlin'de evsizlere, sokakta kalanlara çorbalar ikram ediyoruz.
Evet. Birçok aksiyonun merkezi oldu camiler bu süreçte.
Elhamdülillah gerçekten bütün bunların adeta ruhunu aldığı, mayasını aldığı, enerjisini aldığı yer neresi deseniz camiler. Çünkü camiler Kabe'nin şubesidir.
Evet maşallah. Hocam az önce de haberde verdik. Biraz daha izleyicilerimizin kafasında net olması açısından sizi biraz açmanızı isteyeceğim. Şimdi camiler finansal olarak bu süreçte tabii ki zorluk yaşıyorlar. Pandemi sürecini yaşıyoruz. Bu süreçte peki neden camilere üyelik kampanyası düzenleniyor ya da camilere olan desteğin üyelik şeklinde öngörülmesinin nedenleri nelerdir? Onu da birazdan bahseder misiniz?
700'e yakın camimizle Avrupa'da en büyük sivil toplum teşkilatı olarak Müslümanların dini, kültürel ve sosyal hizmetlerini yapmada öncülük yapıyoruz. Allah'a hamdolsun. Ve bu camilerimizin tümünü, yani ilk temel taşının atıldığı günden bugüne kadar bütün bu camilerin gideri, masrafı, finansı tümüyle o cemaatimizin, fedakar üyelerimizin sayesinde bu noktaya kadar gelmiştir.
Evet.
Dolayısıyla bu süreçte özellikle kısıtlamayla birlikte az sayıda cemaatin bir araya geldiği, cumaları kıldığı zamanlarda ister istemez gelirlerde ciddi düşüşler oldu.
Evet.
Ve bunlar da tabii ki cemiyetlerimizin bütçelerini olumsuz manada etkiledi. Ancak bunun ötesinde biz camilerin özellikle Avrupa'da kayıtsız kalmamalıyız. Avustralya, Amerika, Japonya, şu anda camimiz harıl harıl orada kardeşlerimiz çalışıyor, Allah'a hamdolsun.
Maşallah.
Dolayısıyla her Müslüman mutlaka camide kayıtlı olmalıdır. Yani kim hangi kulübü, hangi grubu, hangi camiayı seviyorsa mutlaka orayla bir bağı vardır.
Evet.
Mutlaka orayla bir teması vardır. Oradaki listede adı vardır. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde ne güzel buyuruyorlar. Ve kalbu, uzun bir hadis-i şerifte ilgili cümleyi alıyorum. Ve kalbuhu muallakun bil mesacid. Kıyamet günü o adeta beynin fokur fokur kaynayacağı mahşer gününde Allah'ın gölgesinde gölgelenecek Adeta Allah'ın yardımının koşacağı 7 sınıf insandan bahsedilirken onlardan birinin de kalbi ve gönlünün camide olanlardan bahsediliyor. Evet. Onun için cami ilk yapılan mabettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye vardığında ilk evinden önce inşa ettiği yerdir. Avrupa'da da bizim özellikle kimliğimizi oluşturmamız, korumamız, Müslümanları en güçlü bir şekilde temsil edebilmemiz, bugün ayrımcılık, işte ırkçılık ve benzeri birçok hususta bunlarla mücadele edebilmek için, bunların üstesinden gelebilmek için, tabii ki bu yardımlarımızı toplayıp dünyanın dört bir tarafına ulaştırabilmek için güçlü yapılara ihtiyaç var. Bu yapıların başında da tabii ki camilerimiz geliyor ve camilerimiz hamdolsun Avustralya'dan Kanada'ya kadar bu fonksiyonu da en güzel şekilde yerine getirmek için gayret ederken bu çalışmaların devam etmesi, yaşaması ve yaşatılması için tabii ki çarkın da dönmesi lazım. O yüzden biz camilerimize üye olalım, üye bulalım aksiyonumuzu istisnasız her yıl 10 yıldan beri teşkilat olarak sürdürüyoruz. Yani pandemiden dolayı değil ama pandemi biraz daha etkilediği için biz bu yıl biraz daha üzerinde durmak istiyoruz. Bu yüzden kayıtsız kalmayalım, camilerimize üye olalım, camilerimize gidelim, sahipsiz bırakmayalım, öksüz bırakmayalım, cemaatsiz bırakmayalım. Çünkü gönlümüzü, kalbimizi, ruhumuzu gıdasını alacağımız manevi merkezlerdir. Hatta psikoloji açıdan insanların bir noktada yani rahatlaması, paylaşması, dertleşmesi noktasında da psikolojik danışma merkezi rolünü bile ifa eden merkezlerden ve camilerden bahsediyoruz. O açıdan biz sadece aidat açısından, maddi açıdan camilere üye olun demiyoruz. Asıl mesele aidiyettir, mensubiyettir. Kendini bir yere ait olarak görmektir ve bu büyük havuzun içinde bir tuzumuzun ve çorbamızın olması anlamına bütün bu hayırlı çalışmalarda pay sahibi olma adına diyoruz ki mutlaka camilere kardeşlerimizin üyeliğini arzu ediyoruz ki bütün bu yapılan hizmetlerden istifade etsinler. Ve nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanoğlu vefat ettikten sonra amel defteri kapanır. Üç yol hariç onlardan bir tanesi de yaşayan hizmetlerdir, cari olan sadakalardır. Bu da işte cami. Tabii ki cami dediğimiz belki bugün Türkiye'mizden bizi dinleyen kardeşlerimiz Avrupa'daki cami profilini Türkiye'den baktığında belki tam anlaşılmamış olabilir. Bizim Avrupa'daki camilerimiz, Avustralya, Kanada'daki camilerimiz Türkiye'deki klasik cami hizmetlerinin ötesinde bir sosyal komplekstir, külliyedir. Asr-ı Saadet dönemindeki çok amaçlı toplumun yararına Hizmet eden hayatın merkezi konumundadır. O yüzden sizin vasıtanızla ben tekrar tüm kardeşlerimizi bu aksiyonda sadece idarecilerimiz olarak değil, bütün kardeşlerimizi üye olmaya davet ediyorum. Camia seyircileri tabii ki özellikle hassas ve bu meselelerde öncü olan kardeşlerimiz, onlara yürekten teşekkür ediyorum. Ne yapabiliriz? Her üye olan da bir üye bulsun diye teklifte bulunuyoruz. Böylelikle hayra vesile olmuş oluruz.
Hocam çok güzel açıkladınız. Camilere üyelik neden önemli? Gerçekten camilerin birçok aksiyonun merkezi olduğunu belirttiniz Avrupa'da. Biz de bu noktada tabii izleyicilerimizi biz de davet edelim. Camilere üyelik noktasında en azından bu kampanya neticesinde bu üyelik noktasında adımlar atmalarını biz de tavsiye edelim. Çok sağ olun Murat Hocam. Çok teşekkür ediyorum yani bize katıldığınız için.
Ben sizlere ve dinleyicilerimize teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet, sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Tekrardan Murat Hocamıza da teşekkür ediyoruz. Avrupa Adalet Divanı'nın Almanya'da söz konusu olan bir dava ile ilgili olarak verdiği karar emsal niteliği taşıyor. Yüksek Mahkeme ulusal yasaların işverenlerin çalışan kadınlara başörtüsü yasağı koymasını zorlaştırabileceğini, yasak koymak isteyen işverenlerin de ekonomik zarar riski olabileceğini ispatlamaları gerektiği yönünde karar aldı.
Avrupa Adalet Divanı hazırladığı bir bilirkişi raporunda ulusal yasaların iş yerlerinde başörtüsü yasağı uygulamasını zorlaştırabileceği bildirildi.
It was allocated to the fifth section of the court.
Avrupa Adalet Divanı'ndan Perşembe günü yapılan açıklamada Adalet Divanı'nın Almanya'da söz konusu olan bir davayla ilgili olarak görüşü bildirildi. İlgili bilirkişi raporunda başörtüsünün yasaklanabilmesi için işveren veya etkilenen üçüncü tarafların başörtüsü sebebiyle ekonomik dezavantaj riski bulunduğunu kesin ve yeterli kanıtlarla ispat etmesi gerektiği ifade edildi. Açıklamada her ne kadar ilkesel olarak kadın çalışanların iş yerlerinde başörtüsü takmalarını yasaklamak mümkün olabilecekse de işverenden yasağın gerekçelerinin istenmesinin AB hukukuyla uyumlu olduğu bildirildi. Avrupa Adalet Divanı söz konusu kararını Almanya'nın Hamburg ve Nürnberg mahkemelerinden gelen sorular üzerine açıkladı.
Avrupa Birliği Konseyi vergi alanında işbirliği yapmayan ülkeleri içeren kara listesini güncelledi. Konuyla ilgili yayınlanan raporda en uzun yorumsa Türkiye hakkında yapıldı. AB Konseyi'nin raporu Avrupa'da yaşayan Türkiye kökenlileri de tabii ki yakından ilgilendiriyor. Raporda Türkiye'nin otomatik bilgi paylaşımını 21 AB üyesiyle etkinleştirdiği ancak Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya ve Fransa ile başlatmadığına dikkat çekildi. Raporda Türkiye'den kalan 6 Avrupa Birliği üyesiyle otomatik bilgi paylaşımını 30 Haziran 2021'e kadar etkin bir şekilde aktif hale getirmek için taahhütte bulunması istendi.
Avrupa Birliği Konseyi vergi alanında işbirliği yapmayan ülkeleri içeren listenin güncellendiğini açıkladı. Buna göre Avrupa Birliği'nin vergi konusunda işbirliği yapmayan ülkeler listesinde 13 ülke yer aldı. Vergi düzenlemelerini AB kurallarına uyumlu hale getirmeyi taahhüt eden ülkeleri içeren gri listede güncellendi. Fas, Namibya ve Saint Lucia taahhütlerini yerine getirdikleri için gri listeden çıkarıldı. Gri listede yer alan Avustralya ve Ürdün'e vergi reformlarının değerlendirilmesi süreci devam ettiği için uzatma verildi. Maldivlere de Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün otomatik bilgi paylaşımı ilgili anlaşmasını onay sürecini tamamlaması için 4 ay ek süre tanındı. Türkiye'den de 30 Haziran tarihine kadar Avrupa Birliği üyesi ülkelerle vergi alanında otomatik bilgi paylaşımını etkin hale getirmesi talep edildi. Böylece söz konusu gri listede Avustralya, Barbados, Botswana, Eswatini, Jamaika, Ürdün, Maldivler, Tayland ve Türkiye yer aldı.
Avrupa'nın başkenti Brüksel'de hükümetin dikkatini çekmek isteyen bir grup göçmen seslerini duyurabilmek amacıyla şehrin merkezindeki bir kiliseye yerleşti. Çoğunluğu Pakistan, Afganistan, Kongo, Tunus, Fas ve Filipinler gibi ülkelerden gelip Belçika'da uzun yıllardır yaşayan göçmenlerin oluşturduğu grup kendilerine yasal statü verilmesini istiyor.
Belçika'nın başkenti Brüksel'in merkezinde bir kilise haftalardır çok sayıda göçmene ev sahipliği yapıyor. Aslında uzun yıllardır Brüksel'de yaşayan, normalde evlerde veya apartmanlarda oturan ancak hiçbir resmi belge olmadan hayatlarını kağıtsız şekilde sürdüren göçmenler, hükümetin dikkatini çekebilmek amacıyla kilisedeki eylemini sürdürüyor. Avrupa'nın kalbi sayılan Brüksel'deki Saint Jean Baptiste au Bego Yinage Kilisesi'nin geçici misafirleri 24 gün önce burada yaşamaya başladı. Kimisi 20 yıldan fazla süredir resmi belge sahibi olmadan Belçika'da yaşamını sürdürüyor ve bu nedenle kağıtsız olarak adlandırılıyor. Kilise yönetiminin izniyle daha önce de kağıtsız göçmenlerin eylemlerine sahne olan 17. yüzyıldan kalma ibadethaneye yerleşen 17 milletten yaklaşık 270 kişi, Belçika hükümetinden yetkililerin kendileriyle görüşmesini ve oturma izni verilmesini bekliyor.
Çoğunluğu Müslüman olan göçmenler bazı sivil toplum kuruluşlarının da desteğiyle kilisede yatıp kalkıyor, burada karınlarını doyuruyor ve aynı zamanda ibadetlerini yerine getiriyor. Göçmenlerin tek isteği hayatlarına yasalara uygun şekilde devam edebilmek ve insan onuruna yakışır şekilde yaşam sürmek. Kilisede Pakistan, Afganistan, Kongo, Tunus, Fas ve Filipinler gibi birçok ülkeden Belçika'ya gelen, bazıları 15-20 yıldan fazla süredir burada yaşayan göçmenler bulunuyor. Belçika'da 100 binden fazla kağıtsız göçmen olduğu tahmin ediliyor. Bu kişilerin bazıları çocuk yaşta geldikleri Belçika'da okula gidip diploma sahibi olmuş, bazıları kaçak da olsa çalışıyor, bazıları ise iş arıyor. Aralarında burada çocuk sahibi olup çocuklarını okula gönderenler de var.
Evet, bugün de bu haberle Camia'da Gündem'in sonuna geldik. Camia'da Gündem'i hafta içi her gün saat 17.30'da Camia TV ekranlarından takip edebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.